Güçlü şeylerle ilgili temel sorun onların varlığı değildir. Bir jet uçağı da olabilir, bir silah da yahut bir psikedelik madde. Mesele onların dünyada bulunması değil, bizim onlara nasıl yaklaşacağımızı, hangi özen ve saygı biçimiyle muamele edeceğimizi bilemememizdir. Kendisine medeni diyen toplumumuz neyi anlayamıyorsa onun karşısında titrer. Yasaklara sığınır, korku üretir, paranoyayı düzen sayar. Aslında korktuğumuz dışarıdaki nesneler değil, kendi zihinlerimizin derinliğidir. Psikedelik maddeler, LSD, psilosibin, meskalin, narkotik değildir. Uyuşturmaz, uyutmaz, tepkiyi körleştirmez. Tam tersine uyandırır. Duyuların arasındaki perdeyi bir anlığına yırtar. Işığın müziğe dönüştüğünü, müziğin dokunmaya dönüştüğünü hissedersin. Yosun kaplı sıradan bir kütük sanki ilahi bir oymacının elinden çıkmış gibi zarafet kazanır. Duyular birbiriyle yer değiştirir, sınırlar çözülür. Sanki dünyanın dokusunu ilk defa çıplak gözle görürsün. İşte o yırtıktan içeri olağanüstü olan, yani bilincin kendisi süzülür. Ne var ki otoriteler bastırmanın kontrol anlamına geldiği yanılgısından bir türlü uyanmaz. Yasaklamayı tedbir, susturmayı yönetim sanırlar. Oysa tarihin en basit derslerinden biri şudur. Yasak merakı ateşler. Kapattığın kapıyı daha da cazip kılar. Bir kapının ardını görünmez kılmak için ne kadar uğraşırsan oraya yönelen bakış o kadar keskinleşir. Ve o kapının ardında fantazi değil, delilik değil, bilincin bizzat kendisi vardır. Saf, filtresiz, ürpertici derecede geniş bir açıklık. Sorun molekülde değil, sorun karşılaşmaya hazırlıksız olan bizde. Çünkü böylesi karşılaşmalar için yetişmiş bir rahip sanatçı bilimci sınıfımız yok. Aynı bedende farmakologla mitolog, ilahiyatçıyla merak tutkunu bir kaşif birleşmiş değil. Kim bize yol gösterecek? Zihnin ormanında patikası çizilmemiş bir arazide kim şuradan diyecek? Çünkü beğensek de beğenmesek de insanlar o ormana girecek. Soru girip girmeyecekleri değil. Karanlıkta tek başına mı yoksa elinde bir ışık ve yanında bak, iyi bak, gördüğün sensin diyen bir sesle mi girecekleri? Şimdi sahnedeki karakterleri tanıtalım. Zira her maddenin bir kişiliği, bir görüş biçimi, kendine özgü bir sesi vardır ve birbirinin yerine geçmezler. Psilocybe türü mantarlar, Azteklerin Teonanacatl, yani Tanrı'nın eti diye andığı kutsal misafirler, Oaxaca'nın dağlarında Amerika kıtasının batı kıyısı boyunca bulunur.
Bu küçük kahverengi mantar eğlence için değil, sakrament için alınır. Bağırmaz, mırıldanır. Yağmurun, köklerin, tohumların şarkısını söyler. Gökyüzüne uçurmaz, toprağa bağlar. Yerin üzerinde durduğunu değil, yerin kendisinden oluştuğunu hissedersin. Yapraklar titreşir, rüzgarın deseni görünür olur. Taşlar bile sanki hafifçe soluk alır. Daha önce fark etmediğin bir zekayı her yerde sezer hale gelirsin. Meskalin, peyote'nin etkin ruhu benzer bir toprak kokusu taşır. Ama dünyaya ince bir işçilik, ilahi bir gravür kazandırır sanki. Çizgiler netleşir, ayrıntılar ışıldar. Bir keresinde mantarlarla kaplı çürümüş bir kütüğe bakan birinin çürümeyi değil, zarafeti görmesi gibi. Sanki ustaca siyah ve beyazdan oyulmuş, zamanın elinden çıkmış bir heykel. Çürüme bile güzellik kazanır. Düzen ve bozun birbirini açığa çıkarır. LSD'ye gelince, o ne kaktüsten gelir ne mantardan. Laboratuvarda doğmuştur ama onda eksilen sihir değildir. Sadece kıyafet değişmiştir. Ergot denilen parazitik bir mantarın içinden liserjik asit türevlerinin arındırılmasıyla çıkarılan son derece hassas bir moleküler enstrüman. Mantarın fısıltısının aksine LSD parlar. Elektronik bir nabız gibi atar, zihnini sanki devrelerin frekansına ayarlanmış bir panele dönüştürür. Hediyesi büyüktür ama ince ayar ister. Yosunun yumuşaklığına değil, camın berraklığına ve geometrinin keskinliğine yakındır. Her biri seni aynı katedrale sokmaz. Aynı katedralin farklı şapellerine farklı anahtarlarla götürür. Ve bu nedenle unutulmaması gereken temel ilke şudur. Bunlar oyuncak değil, güç araçlarıdır. Tıpkı bir mikroskop gibi, bir teleskop gibi, bir piyano gibi kullanıldığında anlam kazanır. Bir piyanoyla sadece gürültü de çıkarabilirsin, bir senfonide. Fark enstrümanın özünde değil, onu kullananın hazırlığında, terbiyesinde, kulak ve parmak disiplinindedir. O halde çok almak, yüksek dozu kaldırmak diye övünmek, köy meydanına jet indirmeye kalkışmaya benzer. Cesaret değil, basiretsizliktir. Gücü erdem sanmak gençliğin bilindik yanılgısıdır. Halbuki bu maddelerin hikmeti ne kadar uzağa götürdüklerinde değil, nerede durduğunu ne kadar berrak gösterebildiklerinde saklıdır. Pilot körse roketin nereye gittiğinin ne önemi var? Peki kim rehberlik edecek? Psikiyatrist beynin anatomi haritasını iyi bilir ama mitin dilini her zaman konuşamaz.
Rahip Tanrı'dan söz eder. Fakat biyokimyanın cümleleri ona yabancıdır. Farmakolog molekülü titizlikle tartar ama müziği duymayabilir. Ve biz bütün bu alanları bir arada taşıyacak insanları yetiştirmediğimiz için toplum geri dönüp aynı güvendiği alete sarılır. Yasak. Oysa bir vizyonu copla dövemezsin. Bir soruyu kelepçeleyemezsin. Bu kimyasallar kristal kesitte birer sorudur. Neye inanıyorsun? Değil. İnanç nedir? Ne görüyorsun? Değil. Gözü kim kullanıyor? Eğer bu sorular tehlikeliyse öyle olsun. Ateş nasılsa bunlar da öyledir. Dönüşüm için gerekli. Başıboş bırakıldığında tehlikeli. Tehlike molekülde değil, bizim hazırlıksızlığımızdadır. Yapılandırılmamış, törensiz, bağlamsız bir deneyim. Merkezini kaybeder, içgörü gösteriye dönüşür. Güvenli ve verimli şartların, sakin ve eğitimli bir gözetim, niyetin açıklığı, ritüelin ciddiyeti, yasak yüzünden kurulamadığı yerde boşluğu kara borsa doldurur. Kimi idealist, kimi fırsatçı ama çoğu kez bağlamdan, yöntemden ve saygıdan mahrum. Vizyon yurtsuz kalınca savrulur, kıyısız bir denizde dalga, rüzgarın insafındadır. Kapı aralandığında duyular caz yapmaya başlar sanki. Sıradan oda nefes alır. Duvarlar kumaş gibi dalgalanır. Halının tüyleri küçük bir ormana dönüşür. Sesler kulağa vurmaz sadece. İçinden geçer, bir arp telini titreştirir gibi seni de titreştirir. Bu psikiyatrik anlamda bir sanrı değildir. Çünkü gördüğünün kamusal dünyanın nesneleriyle karıştırılmadığını bilirsin. Dünya lastikten ve dantelden yapılmamıştır. Ama bir yerlerinden ışık sızar. Dikenli bir deniz kestanesi kabuğuna bakarsın. Her diken kusursuz bir eşzamanlılıkla kıpırdar. Soru şuna döner. Oynamayı başlatan kabuk mu? Göz mü? Yoksa zihnin kendisi mi? Bir noktada ürkütücü ama özgürleştirici bir sezgi belirir. Algı pasif değildir, aktiftir. Göz sadece almaz, kurar, besteler. Kulak yalnızca duymakla kalmaz, heykeltıraş gibi yontar. Duyular pencere değil enstrümandır. Varoluş senfonisine ayarlı birer diyapazon. Sonra büyük açıklama gelir. Duyular aslında bir ve aynı şeyin modlarıdır. Gözünle ışığa dokunur, derinle müziği hisseder, zamanın kokusunu alır, sessizliği görürsün. Bu şiir değil, çıplak, dolaysız deneyimdir. Sınırlar çözülür, tek bir titreşim alanı, tek bir uyanıklık ateşi kalır. Bu alevde tanıdık olan yabancılaşır, sıradan olan kutsallaşır. Dünya yalan değildir, sadece sabit değildir. İllüzyon değil, illüzyon biçimlidir. Mesele dünyanın yanlış olması değildir. Mesele senin onun içinde uykuda oluşundur.
Perde bir anlığına kayar ve o kısa açıklık bütün oyunu değiştirir. Burada gösteri içe doğru kıvrılır. Zira bu sakramentlerin etkisi altında zıtlıkların birbirini gerektirdiğini düşünmez. Hissediyorsun. İyi ve kötü, yaşam ve ölüm, ben ve öte ayrılabilir değiller. Psikolojideki Gestalt örneğini hatırla, karşılıklı iki yüzün silüetine bakarsın. Kimisi iki insanın öpüşmek üzere olduğunu görür, kimisi aradaki kadehi. Görüntü değişmez. Değişen ilgidir. Kara tahta üzerine çizilmiş bir çemberi top diye okumaya meyilliyiz. Oysaki aynı çember duvardaki bir boşluk olarak da okunabilir. Figür ve zemin birbirini tanımlar. Psikedelik durumda ben ve dünyanın tek bir sistem olduğu, için dışla beraber akıp gittiği hissine kapılırsın. Çan sesinin tokmağıyla birlikte var olması gibi. İçerisi dışarıyla birlikte titreşir. Dünyada bir bilardo topu gibi hareket etmiyorsun. Denizde bir dalga gibi dünyanın hareketiyle birlikte yükseliyorsun. Fakat bu idrak alışkanlık zihni için ürkütücüdür. İyi, kötüyü ima ediyorsa, yaşam, ölümü, ışık gölgeyi, o halde kesin dayanak nerede? Kime güveneceksin? Tam uçurumun kenarındasın işte. İşte bu dehşetin başladığı yer. Ben dediğin şeyin kesin sınırlarının, garantilerinin, tanımlarının eridiğini hissedersin. Gözlerin ardında. İzleyen ayrı bir gözlemci yokmuş gibi olur. Geriye boşluğun içinde titreşen farkındalığın çıplak gerçeği kalır. Bu boşluk simsiyah bir kuyu değil, sınırı ve çıpası olmayan, ışık almamış bir açıklık. Korkutucu görünür. Eski inançlara, kimliklere, fikirlere uzanırsın. Islanan kağıt fenerler gibi elinde dağılırlar. Panik doğabilir. Böyle mi kalacağım? Dönebilecek miyim? Kendimi kaybedersem ne olur? Eğer bırakabilirsen, düşüşü durdurmaya çalışmayı değil, düşüşün bizzat kendisini bırakmayı mucizevi bir dönüşüm olur. Korku çözülür, boşluk güneş ışığıyla değil, berraklıkla parlamaya başlar. Hiçbir şeye tutunmamak bir yokluk değil, bir açıklık haline gelir. Anlarsın ki ben in yok olmuyor. Sabit bir ben zaten hiç olmamıştı. Hep bir desen, bir süreç, bir dans idin. Evren kısa bir süreliğine ben oyunu oynuyordu. Kendimi unutmuş gibi yapıp kendimi buluyorum. Ölüm gibi görünen şey aslında uyanıştır.
Geleneklerin açık ışık dediği, Dao'nun, Dharmakaya'nın, adların ötesindeki Tanrı'nın ima ettiği tam da budur. Adlar eksik kalır çünkü o deneyimlenecek bir şey değildir. Deneyim olduğunu bilenin çıplaklığıdır. Bir an için bile görülse yeni bir şey olmak değil, kadim bir şeyi hatırlamak gibidir. Unutma oyunu kısa da olsa biter. Peki vizyon nedir? Modern zihnimiz gerçek yalancı ikiliğine takık. Gerçek mi? Hayal mi? Diye sorar durur. Oysa sanrı tam olarak bir kişinin gördüğünü dış dünyadaki bir nesne sanmasıdır. İç gözle görülenin zihnin ürünü olduğunu bildiğin anda o artık sanrı değil, vizyondur. Vizyon akıldan ve bilimden daha yaşlıdır. Mitin, şiirin, vahyin ham kumaşıdır. Cetvelle gösterilemeyebilir ama eğer bakışını, görmeni, anlamanı kökten değiştiriyorsa daha nasıl bir gerçeklik istersin? Bu deneyimde duyular içe dönmeye başlar. Gündelik hayatta görür ama görmenin farkında olmayız, duyar ama duyduğunu fark etmeyiz. Burada algı kendi üzerine döner. Farkında olduğunun farkına varırsın. Bu hakiki öz incelemenin başlangıcıdır. Nesne olarak ben-i düzeltmeye çalışmaktan değil, bizzat farkındalığın kendisi olarak benliği tanımaktan söz ediyorum. Her şeyi görünür kılan çıplak ışık. Önce her şey hafifçe ayarsızmış gibi duyulur. Yanlış değil, bozuk değil ama yabansı. Çok geçmeden anlarsın. Bu ayarsızlık bir hata değil, bir davettir. Neden dünyayı normalde öyle görüyorum diye sorarsın. Doğru düzenleme nedir? Bu sadece görsel de değildir. Renkleri duyarsın, sesleri görürsün. Duvarlar nefes alır, nefesin duvara karışır. Duyular arasındaki ayrım çözülür ve hepsinin dünyaya temas etmenin farklı kipleri olduğunu anlarsın. Ve temas ettikçe dünyanın sana geri temas ettiğini, inceden bilişsel bir alışveriş içinde olduğunuzu kuşku duymadan hissedersin. Fırtına diner. Yırtılan perde usul usul kapanır. Dans eden desenler sükunete kavuşur, renkler yumuşar, duyular yuvaya döner. Kendini bir kez daha gündeliğin içinde bulursun. Ama sen artık o değilsindir. Çünkü bakışın değişmiştir. Bir fincan çay artık sadece çay değildir. Işık, su, toprak ve zamanın o tek anın içinde buluşmasıdır. Evren fısıltıyla eve hoş geldin der. Anlarsın ki kutsal ile sıradan hiç ayrılmamıştı.
Aydınlık vizyon ile kasvetli rutin iki ayrı dünya değil, birinin maskesiz yüzü ötekinin maskeli haliydi. İlgi, yani dikkat neye dönerse dünya öyle açılıyordu. Görelilik bir kargaşa değil, zıtların uyumu, çiçeğin karşıt yapraklarının aynı merkezden doğmasıdır. En uç deneyimler bile aynı kökten filiz verir. Modern dünyanın en büyük yanılgılarından biri kontrolün bastırma sanılmasıdır. Oysa gerçek kontrol, dansçının kontrolü gibidir. Katılık değil, zarafet. Arabayı garaja kilitleyerek değil, ağırlığıyla nasıl dans edeceğini öğrenerek kontrol edersin. Arzu üzerinde hakimiyet boğmak değildir. Arzuya kulak vermek, ritmini bilmek ve onunla bilgece hareket etmektir. Psikedelikler konusunda otoritelerin kavrayamadığı tam da budur. Sağlam ve kutsal bir ilişki kurmak yerine kör bir yasaklama refleksine sarıldılar. Kilitle, damgala, yok say. Merakı yasaklayamazsın. Hayal gücünü suç ilan edemezsin. Sonuç, bastırma bu sakramentleri asi sembollere dönüştürür. Rehberliğin olmadığı yere kara borsa dolar, niyetlilerin yerine fırsatçılar konuşlanır. Trajedi, insanların bu maddeleri kullanması değildir. Trajedi, bunu rehbersiz, bağlamsız, saygısız biçimde yapmalarıdır. Gerçek, kontrol, eğitim, inisiyasyon ve tevazu sahibi kaşiflerin yetiştirilmesidir. Soru sormayı suç saymak değil, bu maddeler toplumun düşmanı değildir. Yüzeyin altını gösteren aynalardır. Kimi zaman berrak, kimi zaman dalgalı ama daima maskenin ardındaki yüzü işaret eden aynalar. Onlardan korkmak, kendinden korkmaktır. Zira yolun kalbinde bir kimyasal değil, bir deneyim bile değil, çok daha yalın bir idrak vardır. Seyrettiğin dünyadan ayrı değilsin. Ben dediğin şey bir isim değil, bir fiildir. Okyanusun dalga oluşu gibi, evrenin kendini sen diye ifade edişidir. Derin bir doruk anında saniyeler sürse bile bir merkezle temas etmiş gibi olursun. Sanki varoluşun nabzına parmağını koymuşsun. O nabız ışık gibidir, kahkaha gibidir, sevgidir. Duygusal bir tatlılık olarak değil, bir kuvvet olarak, bir tanıma, bir işte bu olarak. O doruk geçer ama yankısı kalır. Yapraklarda, kaldırım çatlaklarında, bir yabancının gülüşünde o yankıyı görürsün. Dünya eskiye dönmez. Çünkü eskinin ne olduğunu görmüşsündür. Kozmik saklambaçta ebenin hep sen olduğunu fark etmişsindir. İster iç bahçeye geri dön, ister bir süre daha ormanın içinde oyalan, bunu hatırla. Amaç hiçbir zaman kaçmak değildi. Amaç daha derin ve daha doğru görmekti.
Geri döndüğünde aydınlanmış değil, daha hafif olursun. Çünkü oyunun asla kazanmakla ilgili olmadığını, güzel oynamakla ilgili olduğunu anlarsın. Şimdi elindeki enstrümana, gözünün önündeki dünyaya, içindeki siyaha ve beyaza, ışığa ve gölgeye bir daha bak. Hepsi aynı şarkının farklı notalarıdır. Müziği bastırmak yerine çalmayı öğren. Çünkü çalınmadığında müzik ölmez. Sadece kulak sağırlaşır. Kulak uyandığında dünya çoktan şarkı söylemektedir. Ve en nihayetinde bütün bu sözlerin işaret ettiği tek yer şurasıdır. Ayna seni korkutuyorsa, aynayı değil yüzünü tanı. Tanıdığında ayna düşman olmaktan çıkar. Öğretmenine dönüşür. Psikedelikler, aynaları hızlıca buğusuzlaştıran bezler gibidir. Bez yoksa da aynayla konuşulabilir. Ama bez varken aynayı yasaklamak, yüzünü karanlıkta ellerinle aramak gibidir. Karanlıkta el yordamıyla bulunan yüz, yüz değildir. Sadece korkunun maskesidir. Işığı aç, bak, gör. Görmekten ürkersen gözlerini kapatıp geceyi suçlama. Gece yıldızları göstermeyi bilir. Asıl mesele başını kaldırıp bakmayı hatırlamaktır. İşte bu yüzden rehberlik kimyasalı övmek ya da yerin dibine batırmak değildir. Rehberlik görmenin terbiyesidir. Görmek görmeye saygıdır. Saygı görende başlar. Görende başlayan şey görülene taşar ve bütün taşkınlıklar sonunda aynı kıyıya vurur, ayrı değilim. Bu cümle bir fikir değil, bir çınlamadır. Sustuğunda bile uzakta titreşmeye devam eder. Kimi gün bir fincan çayda, kimi gün sokak lambasının altında, kimi gün uykuya dalmadan hemen önce. Bir kıvılcım yanar ve fısıldar. Eve hoş geldin.